Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum arabesk eseri vermeye çalışacağım. Orta seviye bir ders işleyeceğiz. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim arkadaşlar. Eseri çalabilmeniz için kulağınızda eserin akışının, trafiğinin olması gerekiyor. Eğer eseri daha önce hiç duymadıysanız, bilmiyorsanız girip değişik kaynaklardan dinleyebilirsiniz. Eserin adı Kanlı Felek. Evet, Kanlı Felek gelip benimi buldun. Re kadar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda arkadaşlar. Bakalım nasıl çalabiliriz. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Her akşam saat dokuzda sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizleri takip ederek bu ders videolarımızı çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Evet, şimdi eseri nasıl çalabiliriz bakalım. Dediğim gibi fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Evet, biraz yüzeysel geçeceğiz. Orta seviye bir ders olacak. Orta tel boş es vererek başladığımızda es, fa, sol, la, la yaptıktan sonra la'dan devam edeceğiz. Es, fa, sol, la, la, hemen ardından la'dan vur, çek, çek devam ederiz. Evet, es, fa, sol, la, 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 hemen ardından es, la, si, la, si, la, sol, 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 la, sol, fa. Bakın dikkat edin. Es, fa, sol, la, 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 la. Devamında es, la, si, la, si, la, sol, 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 la, sol, fa. Tekrar alalım. Es, fa, sol, la, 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 es, la, si, la, si, la, sol, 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 la, sol, fa. Tekrar bölüm bölüm videoyu durdurarak tekrar tekrar bölümleri çalışabilirsiniz.
Devamında fa'dan kaldığımız yerden devam ederiz. Es, fa, sol, la, sol, fa, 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 sol, fa, mi. Mi'ler bemol, si'ler bemol arkadaşlar. Tekrar alalım. Es, fa, sol, la, sol, fa, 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 sol, fa, mi. Tekrar. Devamında mi bemol, fa, sol'den aynı teknik burada uygularız. Es, mi, fa, sol, fa, mi, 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 fa, mi, re. Tekrar bakın dikkat edin. Es, mi'ler bemol, mi, fa, sol, fa, mi, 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 fa, mi, re. Hemen devamında da es vererek mi bemol fa'dan es, mi, fa, mi, fa, mi, re, re'de bitiririz. Buraya kadar tekrar gelelim. Es, fa, sol, la, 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 es, la, si, la, si, la, sol, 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 la, sol, fa. Devamında es, fa, sol, la, sol, fa, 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 sol, fa, mi. Devamında es, mi, fa, sol, fa, mi, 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 fa, mi, re. Ve devamında da es, mi, fa, mi, fa, mi, re, re. Sonrasında yine es vererek fa sol'den devam ederiz. Es, fa, sol, sol, sol yaptıktan sonra sol'den devam ederiz. Sol, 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 sol. Evet. Es, fa, sol, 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 sol. Devamında es, fa, sol, la, sol, fa, fa. Tekrar alalım bakın dikkat edin. Bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Dediğim gibi pekiştirmek adına bölümleri tekrarlamanız önemli. Es, fa, sol, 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 es, fa, sol, la, sol, fa, fa. Sonrasında şöyle bir çıkış var. Burada da la, si bemolden es, la, si, la, sol, fa, mi. Mi'ler bemol yine si'ler bemol. Bunlara dikkat edin. Es, la, si, la, sol, fa, mi yapıp burada yani burada bırakabiliriz ya da fa, mi, re olarak fa, mi bemolden re'de de bırakabiliriz. Sonrasında yine Es, mi, fa, mi, fa, mi, re, re olarak bitiririz. Şimdi şu fa sol'den tekrar alalım. Es, fa, sol, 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 es, fa, sol, la, sol, fa, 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 fa. Sonrasında la'dan çıktık. Es, la, si, la, sol, fa, mi, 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 fa, mi, re yapıp es, mi, fa, mi, fa, mi, re, re. Eseri çalabilmeniz için dediğim gibi biraz e, seviyenizin yetmesi gerekiyor, yürüyebilmeniz gerekiyor. Bir de dediğim gibi eserin akışını, trafiğini bilmeniz gerekiyor. Eseri mutlaka dinleyin arkadaşlar değişik kaynaklardan. Şimdi buraya kadar baştan bir özetleyelim. Es, fa, sol, la, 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 es, la, si, la, si, la, sol, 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 la, sol, fa, fa, sol, la, sol, fa, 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 sol, fa, mi, mi, fa, sol, fa, mi, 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 fa, mi, re ve mi bemolden es, mi, fa, mi, fa, mi, re, re. Burada bitiririz. Devamında fa sol'den aldık. Es, fa, sol, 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 es, fa, sol, la, sol, fa, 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 fa. Devamında la'dan çıkıp bitirdik. Es, la, si, la, sol, fa, mi, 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 fa, mi, re yapıp mi, fa, mi, fa, mi, re, re olarak eseri bitiririz. Burayı tekrar alabiliriz. Sanırım eser baştan sona anlaşılmıştır. Dediğim gibi değişik kaynaklardan mutlaka dinleyin. Bölüm bölüm kısa kısa çalışarak eseri çözebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.